Şurada bir giriş var. O kapıdan bir girelim. Bu arada evet, burada boş bir mezar var. Bakın. Şu an karanlık ama herhalde görüyorsunuzdur. Merhabalar gençler, ben Deniz Yukarıçukur. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de pek araştırılmayan e, C J'in annesinin hayaleti teorisini araştıracağız. G T A San Andreas gizemlerinin yine en merak edilenlerinden biri bu gizem. Ee, özellikle yabancı forumlarda önceden, yani ben benim küçüklüğümde ben yabancı forumları dolaşırken bu konuyu çok görmüştüm. Bu konu üzerinde işte bir sürü teori yapıldı. İşte bu C J'in evinde annesinin hayaletinin dolaştığına dair ve aynı zamanda annesinin mezarında dolaştığına dair. Şimdi bunların hepsini inceleyeceğiz. Bakalım gerçek mi değil mi? Şimdi onlara bakacağız. Bu arada daha fazla G T A San Andreas gizemleri ve modları ve diğer videoları istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, beğeni atan, like atan, yorum atan herkes kraldır, candır, adamın dibisiniz diyorum ve şimdi videomuza başlıyorum. Şimdi bildiğiniz gibi bu ev biliyorsunuz bizim evimiz. Yani C J'in evi. Şimdi bu evde arkadaşlar bir sürü teori var. Yani o kadar çok teori var ki işte atıyorum şu video kasetin oraya gittiğimizde kafamızı kaldırdığımız zaman C J'in annesinin hayaleti beliriyormuş. Veya işte burada beş dakika beklersek annesinin hayaleti merdivenlerden aşağı iniyormuş. Yani bu ev lanetli teorilere göre. Aynı zamanda şu yukarıdaki işte aynadan falan, e, gardıroptaki aynadan falan bazen annesinin hayaleti gözüküyormuş. Şimdi hepsini sıra sıra bakacağız. Şimdi evimizin içerisindeyiz. Burada neler var? Şöyle fotoğraf makinesini de elime alayım ben. Fotoğraf makinesini bir yerde okumuştum. Üst üste çektiğimiz zaman annesinin hayaletinin belirdiğine dair bazı şeyler oluyormuş. Bu arada arkadaşlar, bir önceki gizem videolarında dediğim gibi burada sadece ben araştırmıyorum. Yani siz de benimle birlikte araştırıyorsunuz. Herhangi bir ses, herhangi bir ipucu, gözünüze takılan bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın. Bunun teorisini beraber yaparız. Yani bu serimiz, e, interaktif bir seri. Yani sizin de katıldığınız bir seri. Bunun zaten özelliği bu. Sizin de, e, kanalımızda yorumlarınızı belirttiğiniz bir seri. Bu işin eğlencesi de bu zaten. Hep birlikte bakıyoruz yani gizemlere. Şimdi C J'nin annesi bu. Bakın annesinin gençliği. Belki de bu portrenin içinden doğru çıkıyordur geceleri, bilemiyorum. Veya gündüz. Saatte altı şu an. Yani her an merdivenden aşağı da inebilir, <laughs> inmeyebilir. Bakın şurada bir gölge gibi bir şey var, görüyor musunuz? Belki de bu annesinin, e, ölümünden kalan bir gölgedir. Hiçbir zaman gitmeyen bir gölgedir. Çünkü, e, burada gölge oluşması biraz değişik. Şu açılardan falan burada bu kadar yoğun bir gölge oluşmaması lazım. Bu benim dikkatimi çekti. Ee, şöyle bir mutfağa göz atalım. Evde ipuçları var mı? Hayalete dair.
Şöyle bir bakalım. Bu arada mesela şurada bir kapı var, buraya giremiyoruz. Neden bilmiyorum. Belki de annesinin cesedi <laughs> belki de bunun içerisinde. Biliyorsunuz, eee, C J'nin annesi Ballaslar tarafından öldürüldü. Yani C J'nin düşmanları tarafından, rakipleri tarafından, Mor Çete tarafından. Onun ölümü üzerine zaten C J San Andreas'a geldi. Aslında annesinin ölümü çok önemli yani bu senaryoda. C J'nin buraya gelme sebebi annesinin ölümü. Annesinin mezarını da birazdan ziyaret edeceğim. Önce bir eve bakalım şöyle. Şu yukarılara doğru da bir çıkalım. Bir yandan da hafif bir <laughs> gerilim var sanki. Yani böyle perdelerin arkasından falan çıkacakmış gibi. Şöyle korkunç bir kedi var. Bu kedi niye burada var arkadaş? Sen niye buradasın? Sen çok korkunçsun. Bu şurası bize nereye anlatıyor bilmiyorum ama bu da pek tekin bir fotoğraf değil. Sanki şöyle bir bakın mezarlığa benziyor gibi. Yani öyle bir izlenim aldım ben. Şu gardıroba doğru girelim. Bazı yerlerde şu bir anda aynadan da beliriyormuş arkamızdan doğru. Yani şu fotoğraf çekerken bir anda sanki şurada bir şey görür gibi <laughs> oldum ama herhalde yanlış. Yani aynadan doğru da çıkıyormuş. Bakalım şöyle üst üste fotoğraflar çekelim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi benim gözümden kaçan bir şey olursa siz söylersiniz. Evde zaten derin bir sessizlik var. Şurada bir ilginç bir şey yok. Lamba. Sörf. İnelim. Şimdilik bu odada aynada çektim. Aynayı çektik. Yani aynada herhangi bir hareketlenme göremedim ben. Bir de şey deniyor. Bu arada her yere de bakmaya çalışıyorum. Yine burada bakın kapalı bir kapı var. Yani bu kapalı kapılar da benim teorim şu şekilde. Bu kapalı kapıların ardından geceleri sanırım hayaletin burası barınma yerleri, bu odalar. Yani C J'nin annesi aslında ölmedi. Yani bu kapalı kapılar ardında yaşıyor. Öyle düşünün. Niye kapalı? Çünkü bak bakın bu kapılara giremiyoruz biz. Rockstar Games bu kapılara girmemizi istememiş. Yani çok basit bir şekilde içini donatabilirdi. Donatmamış. Sanki hani C J'nin annesi ölmemiş de hayaleti o odalarda yaşıyormuş ve bizim de oraya girmemiz istenmiyormuş gibi bir teorim var benim. Burada C J'nin kendisi var zaten.
Yalnız şu resimde bakın. Şu ortada acayip bir varlık var, görüyor musunuz? Şu resim benim hep dikkatimi çekmiştir. Şurada iki normal insan var. Şu ortadaki ağaç mıdır veya uzun bir hayalet uzaylı karışım bir şey midir ben anlayamadım. Siz de bakarsınız, eee, evde. Yalnız bu videodan <laughs> sonra bu evde rahat dolaşabilir misiniz bilmiyorum. <laughs> Yani sizi de çok korkutmak istemiyorum ama teoriler bu şekilde arkadaşlar. Kimisi de şey diyor, bu video game'e girip çıktığında göğe beliriyormuş hayalet. Tekrar video game. Bir tane kullanıcı da öyle demiş internette. Sürekli basıp işte video game'e basıp şey yapmış, sonra hayalet çıkmış. Allah ulan. <laughs> Şeyi çalıştırdım yanlışlıkla, motoru. Şu televizyon arkasında falan bir şeyler var mı? En ince detaylara bile bakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi evi inceledik. Gördüğünüz gibi. Belki benim gözümden kaçan bir şey olmuştur. Ama benim, e, bakın. Şimdi buradaki gölge kayboldu. Gündüz daha fazlaydı buradaki gölge. Şimdi kayboldu ışıklar yandı, yandığı için. Gündüz buradaki gölge daha fazlaydı. O gölge dikkatimi çekti. Yani şu duvarın yansıması da olabilir ama oraya o kadar şey olmaması lazımdı. O kadar kararmaması lazım yani. O değişik bir ipucu benim evin içinde bulduğum. Bir de bu kilitli kapılar. Bir de bazen, e, bu evde ayak sesleri de duyabilirsiniz. Yani uzun süre beklersiniz. Böyle yürüdüğünüz zaman sizin arkanızdan hani bir iki saniye ayak sesinizi takip eden bir ayak sesi daha oluşuyor bazen. Çok değişik bir ev, gizemli bir ev. O yüzden, e, bu evden bir an önce gitmek istiyorum. Buranın insanları da tekin değil. Çıkmaz sokak zaten burası. Değişik bir yer. Şimdi C J'nin annesinin mezarına doğru gidelim. Yanlış hatırlamıyorsam C J'nin annesinin mezarı buradaydı. Şimdi orayı iyice bir inceleyeceğiz. Orada birçok teori var. C J'nin annesinin mezarının yerinde C J'nin annesinin hayaletinin dolaştığı söylenmiş. Şimdi oraya da gidip bakacağız. Şu an mezarlıktayım. Arkadan birileri bağırıyor. <laughs> Şurada çiçek var gördüğünüz gibi. Ee, mezarlara bırakılsın diye bir çiçek. Gidip onu alalım. Mezarlıkta dolaşmak gerçekten, e, gergin <laughs> oluyor yani bir gir, o, o ne? Allah, şuradaki <laughs> şuradaki şu bloğu, beton bloğu şey zannettim ya. Hayalet zannettim vallahi. Yavaş yavaş buraları kontrol ediyorum. İşte burada mezar taşları var, görüyorsunuz. Şu ortada bir şey var. Bir sürü mezarlar var arkadaşlar burada, görüyorsunuz.
Bu arada fırtına mı çıkıyor, ne oluyor anlamadım. E, hafif sislendi ortam. Yani ben mezara geldiğim an gördünüz. Bir anda ortam sislenmeye başladı. Evet, yağmur, sis başladı ben mezarlığa girdiğim an. Burada <laughs> zaten yani ilginç şeyler olacağı şimdiden belli. Burada bir grafiti var. Bu grafitin de arada kaybolduğu söyleniyor burada. Yani bunun bir mesaj olduğu da söyleniyor. Bu grafitin, grafitinin. Burada işte mezarlar var. Bir yazılar var. Buralarda C J'nin annesinin dolaştığı söyleniyor arkadaşlar yabancı forumlarda. Şurada bir giriş var. O kapıdan bir girelim. Bu arada evet, burada boş bir mezar var. Bakın. Şu an karanlık ama herhalde görüyorsunuzdur. Burada boş bir mezar var. Ee, bu mezarın teorisi de işte C J'nin annesinin bu mezardan kaçıp çıktığı söyleniyor. Çünkü bu mezarın boş olmasının yani değişik bir şeyi var. Teorisyenlere göre buradan çıktığı da söyleniyor C J'nin annesinin. Şimdi şöyle bir, bu arada değişik sesler de duyuyor gibiyim arada. Fazla da konuşmuyorum, siz de iyi gözetleyin diye. Termal kamerayı da açayım ben. Evet, şöyle de bir bakın arkadaşlar. Şöyle de bir bakalım. Şurada da bir yazı var yine, bir grafiti. Şimdi böyle yürürken mezarın içinden <laughs> çıkıyormuş bir anda C J'nin annesini. <laughs> Düşünsenize, olay olur. YouTube'da patlar herhalde videomuz. <laughs> Şimdi şu binanın içine doğru giriyorum. Amen o. Çıkıyormuş oradan bir, şimdi binanın içinden <laughs> doğru bir hayalet. Lan şu yanlışlıkla motoru çalıştırıyorum hep ya. Evet. Böyle de bir bölüm var burada. C J'nin annesi belki aynı Big Smoke'un hayaleti gibi koltukta da oturuyor olabilir. Biliyorsunuz Big Smoke'un hayaleti videomuzda, e, koltuğun üzerinde bir gölge şey olup beliriyordu. Yani bir yok oluyordu, bir var oluyordu gölge. Burada da aynı şey oluyor olabilir. Gerçekten ürkütücü mekanlar. <laughs> Bir yandan da arabalarda korna çalıyor. Bunun içi boş. Bakın mesela bunlarınki dolu. Bunlar dolu, bu boş mesela. Niye bu boş? Bilemiyorum. İçine de girebiliyoruz. Aman aman, çık C J çık. İçine, <laughs> içine alır bir de şimdi bizi. Şuradan dışarısı da gözüküyor.
Evet arkadaşlar, mezarı iyice araştırdım. Ee, sizin dikkat ettiğiniz bir şey varsa benim gözümden kaçan, siz de videolarda belirtirsiniz. C J'nin annesinin hayaleti gizemini koruyor. Evindeki o gölge olayı, sonra portresi, burada açık olan mezar, sonra evdeki girilmeyen kapılar gibi iki üç tane daha değişik ufak kanıtlarımız var. Tabii ki şimdilik yine bu müthiş gizem gizemliğiyle kalıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla G T A San Andreas videoları ve diğer oyunlarla ilgili videolarımız devam etsin istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın ve bizleri yeni izleyen kardeşlerimiz kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra abone olun yanında çıkan bir zil işareti var. O zil işaretine tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız ben video yüklediğim an hemen haberdar olabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere gençler, hoşça kalın.